Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepinize hoş geldiniz. PubG Mobile oynuyoruz.
Sen orada bekliyorsun.
Musti şu an videodayım bu arada. Evet arkadaşlar, yanımda Mustafa var, tanıştırayım. Mustafa.
Ben tanışmak istedim.
<laughs> Sizi çok özlemiş Mustafa bu arada. <laughs> Hadi hazır ol, başlatayım.
Bir başlatıyorlar.
Mustafa vallahi şu an videodayım. İnanmazsan inanma. Benim YouTube kanalıma git.
İnanmıyorum.
Tamam, benim YouTube kanalıma git bak.
Bak bir de
Bu maç bitsin. Ya, bu maç bitsin, videoyu kapatacağım zaten. Bak.
Kop kop.
Arkadaşlar sağlam maç.
Yanımda ben o.
Efendim ne dedin? Musti. Bir şey demiştim.
Kanka daha yeni tatlı yedim. Ona tatlı tatlı konuşmadım. Lan ooo çocuğu ne vuruyor?
Aynen kardeşim, bu hayata tatlı demiştim. Evet.
Harbiden tatlı yedim.
Hangi tatlı? Baklava mı?
Zerde.
<laughs> O ne lan?
Yo zerde.
O ne?
Gitar.
Aşağı ineceğim mi?
يمكن عم بحكي سوري يعني.
Bilmiyorum.
Kanka biri konuşuyor. Tümünü aç.
Uçağı
Tümünü aç, biri konuşuyor.
تكلمي عربي.
Arap Arap. Tümünü aç, biri konuşuyor Arap.
Hangi geçsin?
نهبطوا في الموت.
Bak bak. Kanka şuraya atlayalım.
حلو.
Şuraya atlayak.
نهبطوا في الموت.
Yok. Yok yok. Yok yok yok.
Kanka atla atla.
Bak bak bak.
Guk guk guk.
Tam kanki. Onunla konuştum geldim.
Miyav miyav miyav. Oraya yetişmez.
Yo yetişiyor muydu kanki?
Aga be. Aga be.
Aga şimdi başta açan yetişir.
Aga be.
Sen de Instagram'ı yüklesene oğlum.
Yok ya. Arkadaşlar bu arada Mustafa'nın Instagram'ı var.
Evet var. Abone olun lan Mustafa. Abone olun.
Adın ne Mustafa? Şeyde Instagram'da.
Mustafa. Adın ne Mustafa?
Instagram'da.
Adın ne Mustafa?
Ha, Mustafa ama Mustafa yazsan da çıkar. BMW fotoğrafı var. Onu takip etmeyin ki.
Kimin fotoğrafı var? Kimin fotoğrafı var?
BMW.
Ne?
BMW fotoğrafı var. Tamam.
Hem Tofaş diyorsun hem BVM diyorsun. Hangisi anasını satayım?
Adı nedir? BMW diyorum, BMW. BMW.
Ha.
Lap lap.
Arkadaşlar
Beğenmeyi de unutmayın ha.
Mustafa bu arada çok iyi PUBG oynuyor.
Beğenmeyenin kafasına bak.
Ne?
Benim videolarımı beğenmeyeni kafasına koysunlar. Kanki gel 5 kişi var.
Adam gördüm.
Acil gel.
Benim tabancam var.
Pazardan mı aldın?
Evet, çok güzel. Bit pazarından. <laughs>
Aa, çok iyi. Kaç TL'yi?
Bir.
Aa, keşke bedava olsaydı ya.
Gel ben sana vereyim bedavaya gel.
Yemin et.
Yemin ederim.
Yemin et.
Yemin.
Burada, burada, burada.
Gel vereyim al. Çıkamıyorum. Gel.
Gel lan sana.
Sen nasıl çıkıyorsun anasını satayım?
Oğlum ben seni. Oğlum ben o seni burada döverim ha. Kanki bir baksana.
Ne oldu?
Kanki.
Oh!
Kanki ben çektim bunu videoya atma.
Atacağım.
Atar hesabını banlarım.
<laughs> Tamam.
Hesabına ben geçirim.
Kanka buradan nasıl çıkılıyor anasını satayım?
Bir tane bot vardı. O çıkıyordu, ben de ona baktım. Ne oldu biliyor musun? Ya oldu.
Doğru düzgün konuş. Çıktım ben. <laughs>
Kanki araba geliyor. Çok değerli.
Of. Ölürsen seni.
Kanki gel valla. O büyük gevşek. Durmuyor be.
Bende silah yok.
Ha ben çıktım ama.
PUBG silah ver.
O sen ne alaka? PUBG silah ver yoksa o seni ağzını.
Ağzını ta gelmiş geçmişini. Tövbe.
Annem falan çıkarsa benim de ha.
O da o.
Kanki bende silah yok. Buldum. Tabanca buldum.
Tabanca. Tabanca. Bekle, geliyorum yanına.
Tabanca almak isteyen varsa burada var.
Tabancanın ucu. Tabancanın ucu koptu.
Tabancanın götü koptu.
Ucu koptu, ucu ucu.
Ben güzel bir pusma yeri biliyorum.
Git o zaman.
Kanka vallahi bak gel. Kozmik kaykayın varsa yanıma gel.
Kozmik kaykayı.
Burada kozmik kaykay var bak.
Çabuk.
Kanka.
Çabuk gel çabuk.
Geliyorum.
Götünde çok mu var?
Neyin içinde pusmuş?
Senin
Bismillahirrahmanirrahim.
Sikeceğim oğlum ben seni.
Ananın gözü P90 var adamda.
Beynine sıçayım ya.
Oğlum adamda P90 var diyorlar.
Senin beynine sıçayım.
Kanka oraya gitme, ölürüz.
Ya ortaya açıyorum, gel bir.
Kanka School'a gidek mi?
Okula atlıyorum ya. Götü yiyen Tokyo'ya gelsin lan. Götü yiyen bak Tokyo'ya gelsin.
Kanka öyle büyük konuşma.
Sanki biz okula atlayacağız. Tokyo'ya mı atlayacağız sanki?
Oy, lafı soktu.
<laughs>
Oy. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my.
Götü yiyen Tokyo'ya gelsin oğlum. Nasıldı? O numaraydı değil mi kanki? Bu Tokyo'nun okula atlıyorlar.
Miyav miyav. Ne? Cibileyim ya.
Tokyo'nun okula atlıyorlarmış.
İsim de sakı bom bom bombastik ege baba fantastik bu rap giler oturstik. Van'da Nara Mustafa Yüzü çıkardı ayran.
Kanki bu
Tövbe tövbe Allah'ım ya. Memlekette lakabımız Terkan. İki çanta bindim manga. Kadar nakit ne yapıcı banka.
Kanki gel. Gel bir acil.
Adam atladı. Adam atladı.
Hani nereye?
Ananın gözü internet çekmiyor.
Mevcut. Ben şunu adam sandım ya.
Ananın gözü o ne? Lan bu ne?
Nerede süpürgesi bak. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Kanka bu ne?
Götüme vurma lan. Oğlum ona isabet ettirir miyim ben?
Nerede adam? Oy gördüm.
Bilmiyorum. Beni bitirme.
İki kişi. İki kişi.
İşte ananın gözü. Kanka gel kurtar.
Oha desin.
Kanka taşı beni. <laughs> Kurtar.
Kıç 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 kıç. Merdivenle gelecekler. Neyle gelecekler?
Annenin gözü araba geliyor.
Tabi kurtaracağım ben.
Kanka can var mı can can?
Bok var.
Yerim çok güzel.
Ha, donum değil mi?
Annenin gözü Musti sen de öleceksin.
Ha. Kanki kitap burada.
Kanka beni koru.
Kanka biz buradayız ya.
Kanka 3 kişi var kaç.
Aga kaçma ya. Aman kaç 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 kaç. Okuyan o em. Atla alt kata atla atla. Kanka ben bir alt kata atladım. Tam ben de tutuyor.
Ben de internet çekmiyor öyle bilirim. Lan bunlar bot.
Bot mu? Aga biz.
Bir gitti.
Aga dal o zaman oğlum biz korkmayız lan. Çadır.
Bir öldü.
Dediler. Diğerleri nerede? Ayol çocuğu.
Canımı yükselteceğim.
Çık lan. Kanki büyük kitaplandı be.
Annenin gözü adam geliyor.
Aga.
Annenin gözü ölme sakın ölme. Kanka bravo ya.
Yuppi de yuppi yuppi. Yuppi yuppi yuppi.
Kanka bravo sana.
Yuppi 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 yuppi.
Kötü ya Tokyo'ya gelsin diyordun al. Geldiler.
Kanki okula gitti vallahi ya.
Uy. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Çok kötü bir maçtı.
O zaman ben de.
Mustafa ile oynamayı hiç sevmedim. Görüşürüz bay bay.